Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir PES 2017 My Club bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet kardeşlerim, bildiğiniz gibi böyle bir haftada bir veya iki haftada bir falan ara sıra My Club atacağım demiştim. 750 My Club paramız var, 14.000'de GP'miz var. Yani 4 tane top açacağız. Sonra özel turnuvaya katılacağız ve özel turnuvada gerekenleri yaparsak bir top daha kazanacağız. Oradan onu da açıp bölümümüzü bitireceğiz. Takım ruhumuz 88. Takımımız bu şekilde, fena bir takım değiliz aslında. Takım ruhumuz da iyi sayılır. Haydi bakalım, öncelikle şu 4 topumuzu açalım. Arkadaşlar daha fazla PES için beğeni patlaması yapmayı unutmayın ve yorumlarınızı yazın. 8'de ikinci kanalımıza video gelecek her akşam olduğu gibi. İkinci kanalımıza da abone olun. Bugün ümitler National Team Stars var. Bakalım kimler çıkabiliyormuş. Görmüş olduğunuz gibi Messi, Ronaldo, Suarez, Manuel Neuer, Agüero, Boateng, Neymar, kimi ararsanız var. Ama işte o siyah topu tutturmak o kadar imkansız ki sadece %2 şansımız var. Ama öylesine haydi bakalım yapıştır diyoruz. Toplar dönmeye başlasın. Eskiden bir tane %100 veriyordu. Bari bu arada bastım. Yürü oğlum, yürü oğlum. Oha abi, ne kadar çok beyaz var ya. Ne kadar çok beyaz var ya. Serbest bırakayım gitsin beyler. Hiçbir işimize yaramaz. Abi o değil de ne kadar çok beyaz var ya. Hadi bakalım. Bir tane daha açıyoruz. Toplar dönmeye başlasın. Takır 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 dönüyor. Bakın bir tane siyah gördüm, bir tane de sarı gördüm. Ay bu tutturmak imkansız ya. Çok az ya. Şuraya bak. Evet ümitler. Yine mi kaleci la? Alvarado diye bir kaleci. Hiçbir işimize yaramaz. Hocam bari bir tane sarı tuttursaydık be. Bari bir tane sarı santrofor tuttursaydık. Doumbia falan filan. Bastım. Abi çok fazla ya. Çok fazla beyaz top var. Kim geldi? Saboria. Onu My Club üyeleri için ekleyelim. Fena değildi sanki.
Ve haydi bakalım bir top daha çevirelim. Hocam şurada bari bir tane sarı veya siyah tutsa da bir bayram etsek be. Bastım. Dur dur lan, dur lan. Lan bir tane yanından kaçırdık ya. Evet ümitler, aslında çok bakmamıza gerek yok. Hiç işimize yaramayacak bir adam. Ne yapalım, bunu serbest mi bırakalım? Üyelerin içine ekleyelim gitsin. Haydi bakalım ümitler. Bu takımımızı hiç geliştiremedik. Açtığımız 4 topta dandik çıktı ama sağlık olsun. Biz şuradan online müsabaka kupası diyelim. Ve yapıştıralım gitsin. Points Tally Challenge oynayacağız ümitler. Yani 3 maçımız olacak. Bu 3 maçta 4 puan topladığımız an ödülü kazanacağız. Ödülde bir defa top çevirme hakkı. Haydi bakalım. Hani maksat maç yapmak aslında. Evet, maç günü 1. Gelsin bakayım. Evet ümitler, rakibimiz bu arkadaş, takımına bakıyorum. Aduriz, Janik, Meyer, Atiba Hutchinson var. Alexey Vidal, Sergio Ramos. Çok da iyi bir takımı yok. Başlama vuruşu diyelim, haydi bakalım. Bu maçı yendiğimiz an sadece bir puana daha ihtiyacımız kalacak. Oradan turnuvamızı kazanmış olacak. Eğlenmeye bakalım. Evet ümitler, bölümümüzün ilk maçında rakibimiz Roma.
Herzlichste Willkommen heißen. Bevor es aber wirklich losgeht, müssen wir nur auf die Formalitäten vor dem
Pes gücü ümidi Roma'ya karşı bakalım neler olacak. Ben alacağımızı düşünüyorum.
Spielt gegen den AS Rom.
Takımımız güzel. Her şey güzel.
Hallo und willkommen von mir, Marco Hagemann.
Pasımızı veremedik orada.
Hallo Hansi. Ich danke dir und ich kann dir versprechen, bei Vorfreude auf diese Partie von Sekunde zu
Bıraktılar. Hadi oğlum. Topu aldı Van Dijk. Bıraktık.
Lars hat auf den Pass gewartet, ist das schön eingelaufen, aber das war's dann auch.
Alcacer verdi pasını Valero. Valero bıraktı şimdi Candreva.
Sehr gut freigelaufen.
Reus'u gördüm. Reus vuramadı kafayı. Evet ümitler, pasımızı verdik. Şimdi Alcacer orada fena indirdiler adamı. Henderson alır onu. Bıraktık. Kötü bir pas oldu.
Das ist Ljajic.
Bastırıyoruz ama orada kimse yok. Topu çıkarttık şimdi.
Weit nach vorn gespielt.
Alcacer verdi pasını Candreva yetiş oğlum.
Und die Klasse Candreva.
Candreva yetişti. Taç bizim. İyi bari, yetiştik topa. Şimdi taç kullanacağız. Verdik pasımızı. Candreva'nın ortası, Reus kafayı vuramadı.
Der
Şimdi Reus'a bir daha vurdurmadılar. Şut geliyor. Kaleci kurtardı.
Ich kann mir gut vorstellen, da haben die Fans
Oha be, nasıl çıkarttı onu be.
Tor gesehen haben, aber nicht mit diesem Torhüter.
Evet, Reus'un ortası. Güzel orta. Pröpper vuramadı kafayı. Volka vurdu ve gol.
Volkan'ın golüyle 1-0 öne geçiyoruz kardeşlerim. Ümidi the Babo Man, the best in the world oğlum. Boom! Mükemmel bir voley vurduk. Ve böylelikle 1-0 öne geçiyoruz kardeşlerim. Volkan.
Den Ausgleich. Er versucht, den Ball in die Gasse zu spielen.
Yapma be. Arkadaşlar oradan inanılmaz kaçırdılar. Şimdi maç 1-1 oluyor. Şuraya bak ya. Nasıl kaçırdılar adamı. Şimdi maç 1-1. Haydi bakalım.
Valero.
Evet, top aldık, verdik pası. Alcacer, Reus ve gol! Ümit is the Babo Man, the best in the world oğlum. Boom! Mükemmel bir gol geliyor kardeşlerim. Marco Reus atıyor ve 2-1 öne geçiyoruz. Marco Reus. Koçum benim. Yapıştırdı ve böylelikle 2-1. Haydi bakalım. Karşıladık orayı. Volka verdi pasını. Candreva uzattı. Alcacer. Bırakıyoruz şimdi Valero. Valero'dan tekrar Alcacer'e. Alcacer bıraktı. Proper vurdu. Kaleci kurtarıyor. Yok artık be. Yapma be. Ağzını yüzünü kırayım ya. O kadar yakından kaleci niye çıkmıyorsa. Evet Ümitler. Kornerden 2-2 oldu. O kadar saçma bir gol yedik ki abi ya. Evet Ümitler, pasımızı verdik. Mükemmel bir pas. Alcacer de oynadı. Proper ve gol. Ümit is the Babo Man. Boom. 3-2 oluyor kardeşlerim. Mükemmel bir gol. Adamın böyle aklını alırlar işte. Kalecisini bile paramparça ettik.
Optimaler Abschluss.
Yapma ya ulan. Evet kardeşlerim, 3-3 oluyor. İnanılmaz kaçırdık adamı orada. Evet Ümitler, pasımızı verdik şimdi Candreva. Candreva'ya vurdurmuyorlar. Serbest vuruş bizim. Ayı gibi girdiler orada.
Ob sie den Freistoß verwandeln können.
Haydi Reus.
Eigentlich ist diese
Haydi Reus.
Da müsste wirklich
Haydi Reus direkten geliyor. Proper orta geldi. Kafa. Kaleci çıkarttı, aman ya Rabbim.
Erste gewandt.
Kaçan gole bak.
Der Ball kommt durch. Da kann er sich lösen. Er steckt ihn durch.
Yapma be.
Das sieht gut aus.
Yapma be ulan. Golden geldik, gol yedik ya. İnanmıyorum ya. Pas geldi Ümitler yine. Kaleci niye çıkmıyorsun oğlum? İyi ki vurmadı kale ya. Evet Ümitler, pasımızı verdik. Bir pas daha şimdi Marco Reus. Haydi Reus.
Pfeifen.
Oha. Hadi Reus yap ortalığı, kafa ve gol. 90. dakikada atıyoruz. 93. dakikada atıyoruz arkadaşlar. Yürü be. Aha. Hadi mükemmel bir pas. Kandreva gidiyor. 95. Yaptık ortayı. Reus'a gelmedi.
Die Frage ist, haben Sie noch irgendetwas im Petto?
Ve maç bitiyor arkadaşlar. İnanılmaz bir kapışmaydı. Biz kaçtık, o kovaladı. Sonra o öne geçti. 93'te biz attık.
Begegnung, aber
Ve berabere kalıyoruz. Sağlık olsun. Şimdi diye ikinci maçımızı yendiğimiz an tamamdır. 4 puanı toplamış olacağız. Çok güzel bir maçtı. Hadi bakalım. Evet ümitler, bölümümüzün son maçında rakibimiz bu arkadaş. Ottoman Empire 1453 demiş. Hemen şeyine bakalım. Oyun planı diyelim. Musa var. Uçan Musa, Sturridge, Sergio Ramos, Konoplyanka, yine çok güzel bir takım. 99 takım ruhu. Yani sağlam bayağı. Biz hemen şuradan şey yapalım. Burayı unuttum ben yapabileceğimizi. Gece, yaz. Evet, nerede oynayalım? Bura güzelmiş. Hadi bakalım final maçına. Evet ümitler, bölümümüzün final maçında rakibimiz bu arkadaş. Eğer bu maçı yenersek kupa bizim, yani ödül bizimdir. Kupa bizimdir. Berabere kalır da yenilirsek elimiz boş gideceğiz. Haydi bakalım, çılgın mücadele başladı. Valero. Verdik pasımızı, geçmedi, bir daha geçmedi. Şişirdiler Sergio Ramos. Reus şimdi verdik pasımızı. Alcacer offside. Nasıl ya? Lan çıkmış lan. Oha be. Pasımızı verdik. Candreva. Bırakıyoruz şimdi Valero. Yaptı ortayı Valero. Alcacer vuramadı kafayı. Abi şu ortalar acayip tehlikeli gözüküyor ya. Hop. Evet ümitler, pas geldi şimdi, bıraktılar. Son anda kestik. Şimdi top bizde. Yürü Candreva. Offside yok. Candreva gidiyor. Candreva vurdu ve gol. Candreva'nın golüyle 1-0 öne geçiyoruz kardeşlerim. Ümidi the Bible man, the best in the world oğlum. Puh. Mükemmel bir gol geliyor kardeşlerim. Candreva hiç affetmedi. Ve böylelikle 1-0 öndeyiz. Haydi şampiyonluk için. Oha! Çok tehlikeli geldiler arkadaşlar. Mükemmel bir şut. Zar zor çıkarttık be. Adam ta nereden verdi fasoyu be. Ula sanki FIFA'dayız. Evet, şimdi korner kullanılacak. Pustuk ileriye doğru.
Orta geliyor. Ön direk. Lan adamda Pogba var. Vay be, onu görmemiştim. Vay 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 vay. Abi millet çıkarıyor. Biz top açıyoruz. Beyaz top çıkıyor. Pasımızı verdik şimdi. Taç rakibin. Tutamadım topu orada. Topu çıkarttık. Valero. Bırakıyorum şimdi Candreva'ya mükemmel bir pas. Candreva'nın ortası, Reus vurdu ve gol! Marco Reus'un golüyle 2-0 öne geçiyoruz kardeşlerim. Ümidi the Babo Man, the best in the world oğlum. Helal olsun be. Valero. Volka. Verdik pasımızı. Candreva. Alcacer'e gelmedi. Şimdi tekrar Candreva. Vurdu. Defansa çarpıyor top. Bir daha atsak rahatlayacağız ya. Henderson. Verdim pasımı, yine geçmedi. Evet Ümidiler, ikinci yarı başladı. Çok tehlikeli bir yere geldi top. Oha artık be. Ya bu kaleci hiçbir şeyi tokatlamıyor. Tam bir armut ya. Korner rakibimizin. Kornerleri de çok tehlikeli oluyor bunların. Top geliyor. Çıkarttı Candreva. Helal olsun. Evet Ümidiler, Reus. Verdik pasımızı Alcacer. Candreva'yı gördüm. Mükemmel bir pas. Candreva verdi pasını. Pröper vurdu ve gol! Ümit is the Babo Man, the best in the world oğlum. Boom! 3-0 yapıyoruz kardeşlerim. İşte futbol, işte Ümidi the Babo Man. Mükemmel bir şov yaptım orada. 30 tane pas ve mis gibi bir gol. Evet, pas aldık şimdi Pröper. Pröper oynadı içeriye. Alcacer çok yoruldu bizim Paco. Topu indiririz. Paco aldı. Valero vurdu. Kaleci. Offside yok mu hocam? Offside yok mu hocam? Helal lan kaleci. Oha. Weidenfeller'ın içine Manuel Neuer kaçtı. Abi ikinci topu nasıl çıkarttı öyle? Anne. Anneciğim neydi o öyle be, helal olsun be Weidenfeller. Şimdi kontra ataktayız. Paco verdi pasını Marco Reus. Kaleci çıkmadı. Reus vurdu, kaleci. Ya biliyordum ha. Öyle miydiler? Reus'un ortası güzel yere, kafayı vurduk ve gol.
Ümit is the Bubble Man. The best in the world oğlum. Boom. 4-0 yapıyoruz kardeşlerim. Rakip paramparça.
Der Ball ins Tor, auch wenn das
Kornerden attık sonunda ya.
Glück.
Valero. Verdik pasımızı şimdi Alcacer. Paco gidiyor. Paco aldı.
Das ist die
Paco oynadı içeriye. Kaleci. Hadi be. Az daha 5 geliyordu. Ümidiler pasımızı verdik. Paco kaçıramadı orada Reus'u. Artık uzatmalar başladı. 90+3.
Alcázar.
Paco verdi pasını, Candreva dönemedi.
Ganz Gefahr.
Hadi hocam bitir şu maçı. Bitir de rahatlayalım. Ve maç bitiyor.
Aus und vorbei. Der Schiedsrichter schaut auf die Uhr und
Boom. Evet Ümidiler, finali kazanıyoruz 4-0.
Wer hier
Ve büyük ödülü de kazanıyoruz böylelikle.
Freunde der
Ümidi the Babo Man. Arkadaşlar PES'te süperim ya. Hızlı oyunda çok iyiyim. Bu yıl PES çok hızlı. O yüzden PES'i mükemmel oynuyorum. Ama FIFA çok yavaş. FIFA'da zorlanıyorum. Döktürdük, şovumuzu yaptık ve düşünün iyi oyuncularımız da yok. Bir elimde Gareth Bale falan filan olsa akıp gideceğiz de top açıyoruz çıkmıyor. Ödül kazandık, 72 puan aldık. Yürü be. Helal olsun ha, mükemmel bir şovdu. 3000 GP'de indiriyoruz kardeşlerim cebimize. Ve böylelikle bir top daha açıp bölümümüzü bitireceğiz sizlerle beraber. Özel oyun ödül de yandık ha. İnsan bir siyah top ödülü verirdi. Ama gururluyum. Berabere kaldık. Bir maç yendik. Beşiktaşlı yazan çocuğa yenildik. Çünkü o zengin bir çocuktu arkadaşlar. 100 tane top açmış, yıkmış ortalığı. Adamda mis gibi bir takım vardı, dağıttı bizi. Takımımız aynı güçte olsa yense bir şey demezdim. Hadi bakalım. Şimdi topumuzu açalım ve bölümümüzü bitirelim. Çok mükemmel bir bölümdü. Mükemmel bir şov yaptık. Haydi bakalım. Bir defa çevirme hakkımız var. Hocam bari bir tane siyah tutturak şuradan ya. Evet Ümidiler, toplar dönüyor. Abi şu beyazları gördün mü? 300-500 tane top beyaz ya. Hiçbir şey çıkmıyor ya. Evet Ümidiler, serbest bırakacağım. Hiçbir işime yaramaz. M-Rock da kim? Ve haydin son bir top daha açıyoruz. Böylelikle bitiriyoruz bu işi. Çünkü çok uzun bir süre gelmez oyun bir daha. Bütün parayı harcayalım. Yes! Hadi bir Pogba, hadi bir. What? Kafa vuruyor.
Douglas Costa! Yavrum Costa be! Douglas Costa geliyor kardeşlerim. Tam en sevdiğim oyuncu tiplerinden. Hızlı, şut, pas, ne ararsanız var. Yavrum Bayern München'li 26 yaşındaki Douglas Costa geliyor. İşte bu be. %2 mine siyah şansımız vardı ve tutturduk. Top sürme 92, patlama gücü 92, top kontrolü 89, hız 89 arkadaşlar. Bizim için mükemmel oldu be. İşte bu. Abi yürü be Douglas Costa. Ah çok iyi çıkarttık ha, çok iyi çıkarttık. Adamım benim. Evet ümitler, son şeyde patladık, oh be. Douglas Costa hepimize hayırlı olsun. İşte budur. Helal olsun be. %2 şansımız vardı, siyah top tutturduk. Ah ama hak etmiştik. Turnuvada şov yaptık. Arkadaşlar şuradan takım yönetimi diyelim. Bakın Marco Reus'umuzun, biliyorsunuz Marco Reus kiralık bir sözleşmesi kalmıştı, bir maçlık. Ama Marco Reus gider gitmez oraya Douglas Costa gelecek. Reus'u hiç aratmaz. Ah çok güzel oldu bu. Evet ümitler, izlediğiniz için elinize sağlık. Turnuvada şov yaptık. Top açmada şov yaptık. Siz de beğeni de şov yapın. Beğeni patlaması yapın. Yorumlarınızı yazın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.